Lan Saltuk, nasıl öpeceğim lan ben bu kızı?
Oo kanka rahat ol, relax ol. Çok basit lan böyle şeyler.
Allah Allah. Sanki her gün kız öpüyorsun lan sincap.
Her gün kız. Hmm, bir dakika.
Ebru. Lan manita mı yaptın lan?
Herhalde oğlum bizim gönlümüz armut mu topluyor? Nasıl ama gördün kolaymış değil mi öpücük olayı?
Harbiden çok kolaymış ama bak şimdi. Pırıl! Pırıl! Oğlum bu sefer kesin yapıyorum skoru, kimse engelleyemez beni.
Ne oldu?
Şey Pırıl. Ne oluyor lan? Abi.
Ne haber lan kayıp gençlik? Mürsel'i gördünüz mü?
Abi her şeyi berbat ettin ya.
Niye lan? Görmediniz mi Mürsel'i?
Cevahir! Atladın mı öyle? Hop bahçeye, bahçe nöbetçisiyim ben, başım belaya sokacaksın. Zekai! Hadi sınıflara bakayım size. Hadi kızım, hadi oğlum. Kıt kıt, hadi.
Şşt! Arıyorum, arıyorum da niye cevap vermiyorsun lan aramalarıma?
Aha! dokuz yüz cevahir!
sıfır dokuz yüz Cevahir, Ümran Süreyya hocam saygılar. Vay be! Verdiğiniz sıfırlarla hat alıyordum neredeyse hocam.
Ben senin bu okula girmeni kat'i surette yasaklamıştım. Nasıl girdin içeri?
Eniştem bu okulda koskoca coğrafya hocası hocam. Şimdi ben girmeyeyim de kim girsin?
De, Ümran Bey, vallahi ben almadım içeriye. Hop atladı duvardan. Cevahir! Zaten Ümran Bey takmıştı bana. Şimdi senin yanında bir iyice kıl oldu ya.
Çok ortak yönümüz var seninle Mürselciğim. Bana da takıktı bu Ümran Süreyya hocam. Ama boş ver, bak sana ne diyeceğim. Evin kredi borcundan kurtuldun.
Tara! Banka sildi mi kredi borcunu?
Lan barbut, ne silmesi, oyun mu bu? Dağ gibi kayınçon sildirecek borcunu.
O borcu da kayınçom yaptırmıştı dağ gibi. Bir de geldi hop evime yerleşti.
Mürsel bana lagara lugara yapma. Bak evini bana satıyorsun koçum. Ederinin iki katına. Borçtan kurtuluyorsun.
Ta evden de kurtuluyorum değil mi? Satmıyorum evimi filan. Cevahir git buradan vallahi bak. Polisle attırırım seni.
Sen akşam eve geleceksin ama değil mi? Ben seni sivilde yakalayacağım akşam değil mi? O zaman görüşeceğiz seninle.
Takım elbiseyle gelirim. Takım elbiseyle yatarım. Sivil olmam. Geri git lan. Git.